Merhaba, ben Berna Canyoran. E, Rotapark Akademi Genel Koordinatörüyüm. E, yaptığım iş nedir? Buradaki her şeyden sorumluyum aslında. Ama diyorlar ya, e, yani insanlar kendileri geziyorlar, doğru. Kendileri motoru biniyorlar, doğru. Ama bizden eğitim almış olan insanlar birazcık e, bizim öncülüğümüzde ilk e, gezilerini yapmak istiyorlar. Aslında bizim çıkış noktamız o. Yani e, dışarıdaki, yani Rotapark'tan eğitim almış olan insanların dışındakilerden bahsetmiyorum şu anda. Öncelikle bizden eğitim almış olanlardan bahsediyorum. Biliyorsun bizdeki bizim e, buradan eğitim alan insanlarımız e, motosikletini satın alıyor. Ondan sonra bizdeki güvenlik eğitimlerini alıyor. Ondan sonra yola çıkıyor. Yola çıktığında e, birincisi arkadaş edinmek istiyor. Arkadaş edinerek birlikte sürmek istiyor. İkincisi de birazcık birileri on, birisi onlara öncülük ederek gezdirsin istiyor. Bol e, eğitimi pekiştirici rotalarımız, bizim oluşturduğumuz rotalar. E, bu rotalarda onlara öncülük ederek, onlara doğru sürüşün nasıl olması gerektiğini göstererek ve onları da izleyerek yaptığımız geziler bunlar. Açıkçası kendisi de gezse tabii ki insan gidip bulabileceği rotalardır uğraşırsa, ama biz e, dediğim gibi hem önünde doğru sürüş yapan, onları öğrendiklerini birebir uygulayan ve onlara öncülük eden biri oluyoruz. Hem de rehberlik etmiş oluyoruz. Aynı zamanda organize edilmiş bir tur olduğu için bu tabii. E, gideceğimiz yollar, rotalar belli, duracağımız yerler belli, nerede ne yemek yiyeceğiz belli. Geceleme varsa geceleyeceğimiz otel organize edilmiş durumda. Sürüş sırasında da yaptığımız molalarda ben ya da başka hoca ise süren, onları sürekli izlediği için gerek aynasından gerek arkadan sürdüğü zaman yaptıklarını tartıştığımız, üzerine konuştuğumuz gezilerdir bunlar. Tabii, tabii ben yani çok uzun yıllardır motora bindiğim için onların hepsini çok kereler sürdüğüm için neredeyse işte virajlarının keskin olan yerlerini bile ezbere bildiğim yerler. Dolayısıyla buradan da şu çıkıyor tabii, yolda yaptığım şeyi anlatayım. Bir yerde riskli bir viraj varsa ben orada arka tarafı uyarıyorum. Çünkü orayı dediğim gibi neredeyse defalarca geçtiğim için, yani gözüm kapalı bile ilgili geçebileceğim için bu uyarıları yapıyorum. Tehlikeli bölgelerde yavaşlatıyorum grubu. İşte biraz daha Düzeldiği virajlar uzunlaştığı zaman hızlandırıyorum gibi bayağı bir e, organize ediyorum grubun sürüşünü. Bu tabii oraları tanımakla alakalı, doğru. Biz hep böyle gittiğimiz, gördüğümüz, bildiğimiz yerlere gidiyoruz. Bilmiyorsak da öncesinde gidip biz öğreniyoruz ki dediğim şeyleri yapabilelim. C C aslında C C'nin rolü çok fazla yok seçtiğimiz yollarda. Çünkü dediğim hız yok, teknik bir sürüşler genellikle. Virajlı yollar. Hızımız zaten yüzün üstüne hiçbir zaman çıkamıyor. Altında oluyor, genellikle altında oluyor virajlı yerlerde. Dolayısıyla C C'den ziyade beceri önemli bizim için. Yani bize katılmak isteyen kişinin, sürücünün eğer bizim eğitimimizi almış grubumuzun dışında biri ise, bize dıştan gelmek, katılmak istiyorsa onun becerisini biraz bilmek istiyoruz. Çünkü eğer bilmediğimiz kişi olduğu için eğitim almamış birisi ise, becerisi biraz düşük seviyedeyse hem o bizimle gelmekte zorlanacaktır hem de biz onu grup içerisinde bizim alışılagelmiş arkadaşlarımızla birlikte sürüşümüzde o zorlanacak, biz de zorlanacağız. Dolayısıyla onu bir tanımak ve şeyini görmek istiyoruz. Anlamak istiyoruz becerisini. Ona göre kabullenmek, kabul etmek, almak istiyoruz. E, motorunun çok büyük bir rolü yok. Ama çok otoban sürüşü olan gezilerimiz de olabilir. Mesela Tekirdağ'a gidiyoruz, yüz elli kilometre otobanda sürülüyor mecburen. E şimdi otobanda ister istemez birazcık hız artıyor. Yol açıksa tabii, yol tıkalıysa hız falan artamıyor ama yol açıksa artıyor. Arttığı zaman mesela iki yüz elli cc'lik bir scooter'la katılmak istiyorsa arkadaş bize, tabii oralarda ona biraz daha zor olacak. Çünkü o maksimum hızında gidecek yüz yirmi giderken diğerleri normal hızında gidiyor olacaklar gibi. Yoksa hiçbir engeli yok, hiçbir problemi yok. Kilometresi uzadıkça turun, küçük motorun yoruculuğu da daha fazla artacağı için o tip turlarda biraz daha büyük C C'li motoru tavsiye ederiz, yani öyle olmasını isteriz. Hem kendisi için hem bizim turumuzun daha keyifli geçmesi için. Gözlemli sürüş şu demek, şimdi biz önde örnekse ben sürüyorsam, işte arkamda dört beş en fazla, en fazla zaten altı kişi alıyoruz. altı kişinin hepsini, neredeyse hepsini teknik virajlı parkurda ne yaptığını izliyorum. Yani izliyorum derken virajın doğru yerinden mi giriyor, doğru yerinden mi çıkıyor, hızını ayarlayabiliyor mu, ee, ön ve arkasındaki kişilerle mesafesini ayarlayabiliyor mu, arkadan gelen kişiyi görüyor mu, bir araç yaklaştığında onunla ilgili önlemini alıyor mu? Yani bizde aslında güvenli sürüşte öğren-, öğrendiği her şeyi uyguluyor mu gözlemi yapıyoruz sürekli. Bu gözlemi yap-, yapıyoruz, bunları biriktiriyoruz. Kişi ne yapıyorsa hafızada biriktiriyoruz. Durduğumuz yerde paylaşıyoruz onlarla. Veya Yapmadığı, yani aslında yapmasını istediğimiz ve yapmadığı şeyleri de bu durduğumuz ve konuştuğumuz zamanlarda kendilerine anlatıyoruz ki devamındaki sürüşü daha keyifli hale gelsin. Zaten arkadaşlarımız da onları bizi paylaşıyor. Evet diyorlar, bir iki dokunuş yaptınız. Çok daha keyifli oldu bu sürüş. Çok daha iyi becerir hale geldi. Gözlemli sürüşün şeyi bu, e, anlamı bu. Yani az önce söylediğim örnekteki küçük dokunuşlar nedeniyle bir eğitim sürüşü de denebilir. Ama aslında eğitimlerini almış kişilerle yaptığımızı düşünüyorum ben bu sürüşü. Almamış bir kişiyle aldık ve onunla da yapıyor. Onunla aldıysak yanımıza, yani bizle gelebilir dediysek ama orada eğer bir takım yanlışlarını görüyorsak tabii sürüş sırasında da bir eğitim almış oluyor bizden yine. Çünkü gördüğümüz şeyi konuşmak ve anlatmak durumundayız, düzeltmek durumundayız. Tabii ki ister istemez bir eğitim sürüşü de oluyor diyebiliriz ama tam anlamıyla eğitim sürüşü mü, onun için mi davet ediyoruz insanları? Hayır. Bu aslında bildiklerimizi eğitim almış kişiler için uygulama sürüşü. Ya eğitim sürüşünün anlamı çok daha başka. Bizde burada yol eğitimi bambaşka bir şeydir. Ee, bizde yol eğitimi daha diğer anlattığımız zamanlarda hocalarımız falan da anlatmıştır ama kısaca söyleyeyim. Yol eğitimine katılmış insanlar yarım güne yakın bir teori alırlar burada. Yoldaki güvenli sürüşle alakalı teori anlatımı, teori eğitimi alırlar. Ondan sonra hocayla birlikte yola çıkarlar. E, interkomlarıyla bağlanırlar. Hoca onlara her türlü yol şartında ne yapmaları gerektiğini sürekli anlatarak sürer ve eğitir onları sürekli. Yani burada bu olmalı, buradan şu çıkabilir, şunu sen şöyle yaptın, bunu düzeltmelisin, virajı şöyle gireceksin, dışta şöyle bir etki. Yani bir sürü mesajlar vererek e, bütün gün boyunca eğitir onları. Bu turumuzda ise bunlar yok. Yani gezi turlarımızda eğitim yok. Bu anlamda bir eğitim yok. Sürekli tur yapıyoruz. Turlar devam edecek. E, turlarımızın bir takvimini yayınlayacağız. E, ve yaklaşık işte iki haftada bir bir mutlak bir çıkış yapıyoruz. E, bunları nereden görebilir herkes? Zaten bizim grubumuz var bir tane. Orada herkes oraya paylaşınca görüyor. Onun haricinde diğer katılımcı olmak isteyen arkadaşlar Instagram sayfamız var. Oradan görebilirler. Bekleriz herkesi.